Sevgili gençler, geometriyi güzelce öğrenebileceğiniz T Y T Geometri serimize devam ediyoruz. Şimdi sırada arkadaşlar özel üçgenlerdeki özel açılı üçgenleri göreceğiz. Özel açılı üçgenler dediğimiz zaman arkadaşlar aklımıza otuz altmış doksan üçgeni, otuz otuz yüz yirmi üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan üçgeni gelmelidir. Evet arkadaşlar, özel açılarımız demek ki otuz derece, altmış derece ve kırk beş dereceymiş. Bu açıları gördüğünüz zaman genelde dikme çizersiniz arkadaşlar. Evet, bunları pekiştirmek adına hazırsınız. Kalem ve defteriniz yanınızda ise haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, özel açılı üçgenler dersimize otuz altmış doksan üçgeniyle başlıyoruz. Bu bir dik üçgen arkadaşlar. Şöyle bir çizdiğimiz zaman buradaki açılarımız otuz ve altmış olursa bunlarla ilgili bağlantımız şöyledir arkadaşlar. Şimdi ifadeye baktığınız zaman otuz derecenin karşısını yazarken hipotenüsün yarısı olacaktır. Yani hipotenüs dediğimiz ifade A olursa otuzun karşısı A bölü iki olacaktır. altmış derecenin karşısını konuştuğumuz zaman da otuzdaki ifadenin kök üç katı olacaktır. Evet, buradaki cümlemizi mutlaka notlarınızın altına alın arkadaşlar. Çünkü baktığımız zaman otuz altmış doksan üçgeni en fazla kullanılan özel açılı üçgendir. Şimdi güzel bir not daha söylüyoruz. Biz sorularda arkadaşlar otuz derece, altmış derece gibi özel açılar görüyorsak mutlaka karşısına dikme çizmeye çalışacağız. Yani sadece otuz altmış değil, biraz daha ilerlediğimiz zaman kırk beş dereceyi de söyleyeceğiz. Bunlar özel açılardır. Gördüğümüz zaman dikme çizerek buradaki üçgenlerimizi oluşturacağız ve cevaba daha kolay ulaşacağız. Sevgili gençler, ilk örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. A B C üçgen demiş. Bakın A B C üçgenimizi buraya çizmiş. Bu üçgenimizde A C ile A B dikmiş. Bakın buradaki açının doksan olduğunu anlatıyor bize. A C ile A B'nin dik olduğunu söylemiş. Evet, bunu kullandık arkadaşlar. Yine değerlendireceğiz. A C D demiş. A B C demiş. İki tane açıdan bahsetmiş. Bu açılar otuz derece demiş. Bakın her ikisini de buraya yazmış. Bir tanesi A C D, bir tanesi de A B C. otuz derecelerimiz var. Yani elimizde özel açılar var arkadaşlar. otuz dereceler varsa işlerimiz kolay. Sadece o üçgenin özelliğini hatırlamamız gerekecek. E bize kendisi yardımcı diye bir A D ifadesi vermiş. üç santimetre demiş. Onu da şeklimize yazmış. Diyor ki olduğuna göre C B ifadesi kaç santimetredir demiş. Evet, hedefimiz burası arkadaşlar. Bu C B'yi bulmaya çalışacağız. Ona X diyelim. Evet, hedefimiz bu. Şimdi tabii sorularda baktığınız zaman otuz dereceleri görüyorsanız hemen orada bakın dik üçgenimiz de var zaten. Diğer açıyı bulun. otuz derece ise burası doksan derece ise iç açılar toplamını kullandığınız zaman burayı altmış derece bulursunuz. Yani hemen şu üçgenimizi kullanabiliriz. Bu üçgenimiz otuz altmış doksan üçgenidir. Özelliğini şöyle bir yazalım.
Özelliğimizi düşündüğümüz zaman arkadaşlar ben genelde otuzdan başlıyorum. otuz derecenin karşısında eğer A varsa doksanın karşısında iki katı vardır. iki A'dır. Bazen kitaplarda tam tersi de olduğu için öyle de söylüyoruz arkadaşlar. İsteyen şöyle de yapabilirdi. Hipotenüsteki ifadenin yarısını alırsanız otuzun karşısını bulursunuz. Bu cümleyi de kullanabilirsiniz. altmış dereceyi söyleyelim. altmış derecenin karşısında da arkadaşlar otuzdaki ifadenin kök üç katı vardır. Yani burada A varsa burada A kök üç olur. E dolayısıyla elimizde üç varsa o zaman A dediğimiz ifade üç ise burası üç kök üçtür. E ve burada da yerine yazarsanız iki kere üç altıdır. Evet bakın biraz ilerledik. Bulduğumuz kenarlar var. Şimdi hedefimize yoğunlaşmaya çalışalım. Bakın şurayı bulmaya çalışacağız. Burayı bulmak adına da farklı yöntemler kullanabilirsiniz. Ben büyük üçgeni kullanacağım. Çünkü büyük üçgene dikkat ederseniz şöyle bir bakın. Bu da tanıdık bir üçgen aslında. Evet, ifadenin açılarına bakın arkadaşlar. Burada otuz görüyorsunuz. Burada doksan görüyorsunuz. O zaman burasının tamamı da altmış olur. Büyük üçgenimiz de otuz altmış doksan üçgeniymiş. O zaman yorumlamaya başlıyorum. otuzdaki ifade nedir diye bakıyoruz bakın. Evet. doksana geçmek istiyorsanız otuzdaki bu ifademizin iki katını almalısınız. Bakın üç kök üç diye verilmiş otuzun karşısı. O zaman doksanın karşısı iki katı yani altı kök üç olur. Cevabımız E şıkkıymış. Evet sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. A B C D dikdörtgen demiş. Yani doksanlardan bahsetmek istiyor. Her köşemiz doksan dereceymiş arkadaşlar. Buralar doksanlar derece. Bunları yazıyoruz. Dikdörtgen dediği için. Hatta burasını da düşünürsek otuz çıkarsak doksandan otuz çıkartınca burayı da altmış derece bulursunuz. Evet, devam edeceğiz. Şu ifadeyi geçtik. Ne diyor bize? A Z ile Z Y birbirine dikmiş. Bakın şuradaki A Z ile Z Y dik. Şuradaki doksanı anlatıyor bize. Evet, yani sorumuzda bir sürü doksan var. Bunları dikkate alacağız. Z A B otuz derece demiş. Evet, Z A B otuz derece şuradaki açıdan bahsediyor. Bize A D'yi kırk beş birim vermiş. Evet, burada yazmış. Z Y dediğimiz ifade yirmi dört birim demiş. Evet, onu da görüyoruz. Yukarıdaki verilere göre demiş A B kaç santimetredir demiş. Evet arkadaşlar, şimdi hedefimiz burayı bulmak. Burayı bulmak ama ilk önce tabii elimizde sayı neredeyse oraları düşüneceğiz. En son hedefimiz burası. Şimdi düşünmeye çalışalım. Burada baktığımız zaman bakın tanıdık açılarımız var. otuz derece ve altmış derece dediğimiz ifadeler bize e, dik üçgenleri anlatır. Dik üçgenler de zaten bakın var. O zaman hemen o üçgenlerde otuz altmış doksan üçgeni var mı diye bakmalısınız. Bakın doksanımız var, altmışımız var. İç açılar toplamını yazarsanız şöyle de otuz derece bulursunuz. Yani dolayısıyla bizim buradaki üçgenimiz otuz altmış doksan üçgenidir ve özelliği şöyledir. otuzdaki ifademiz kırk beş görünüyor. doksandaki iki katıdır. Evet, kırk beşin iki katı doksan olur. E, altmışın karşısında söyleyelim. otuzun karşısında kırk beş var bakın. altmışta da bunun kök üç katı olur.
altmıştaki ifade otuzdakinin kök üç katıdır. Evet, şurada uyguladık. Benzer bir şekilde şurada da bakın sayımız var. Bu üçgene doğru da geçmeye çalışalım. Hemen şöyle düşünebilirsiniz. Bakın burada otuzumuz var, doksanımız var. Şurayı bulabiliriz. Burası yüz seksen derecedir. Doğru açıdır. O zaman ikisini toplayın. otuz artı doksan yüz yirmi olur. yüz seksenden yüz yirmi çıkarsanız burayı altmış bulursunuz. Bakın bu da güzel gidiyor. Çünkü özel açılı üçgen gelecek. altmışımız var, doksanımız var. Hemen işlem yaptığınız zaman burayı da otuz diye bulabilirsiniz. Evet, bu üçgenimizi de kullanalım. Aynı cümleleri kuracağız arkadaşlar. doksanda bakın yirmi dört görüyorsunuz. O zaman otuzda yarısı olur. on iki olacaktır. altmıştaki ifadeyi söylemek isterseniz de otuzdakinin kök üç katıdır. on iki kök üç olur. E şimdi bizim hedefimiz neyse onu söylemeye çalışalım artık. E bizim hedefimize baktığımız zaman A B ifadesini görüyoruz. Burayı bulacağız. Biz biliyoruz ki dikdörtgenlerde arkadaşlar karşılıklı kenarlar eşitti. O zaman karşı kenarımızda kırk beş kök üç artı on iki görüyorsak bu A B dediğimiz kenarda kırk beş kök üç artı on ikidir. Evet sevgili gençler, otuz altmış doksan üçgenini öğrendik. Şimdi yeni bir özelliğimiz var. Özel açılı üçgen olarak da şu an bahsedeceğimizin ismi otuz otuz yüz yirmi üçgeni arkadaşlar. Bu da bir ikizkenar üçgendir. Hemen şöyle bir düşündüğümüz zaman şeklini, burada baktığımız zaman otuzların karşıları eşittir. Biz bunlara x dersek. Evet, tekrar söylüyorum. otuz otuz yüz yirmi üçgeninde arkadaşlar ikizkenar üçgen olduğu için iki tane kenarı eşittir. Biz onlara x dediğimiz zaman yüz yirminin karşısı x kök üç olacaktır arkadaşlar. Demek ki otuz otuz yüz yirmi üçgeninde kök üç katı olayı varmış. Eşit kenarlarımız x iken yüz yirminin karşısı x kök üçtür. Bu ifade de çok fazla karşımıza gelir ve hızlı kullanabilirsiniz. Eğer unutursanız arkadaşlar A'dan aşağıya dikme çizerek de ifadeyi çözebilirsiniz. Çünkü o zaman da otuz, altmış, doksan üçgenleri oluşur. Ama tavsiyemiz hızlı yapmaya çalışın. Evet, neymiş? Eşit kenarlarımız x iken yüz yirminin karşısı x kök üçtür. Evet sevgili gençler, şimdi yine öğretici güzel bir soru çözeceğiz. Bakalım bize neler söylemiş. A B C bir üçgen demiş. Evet, üçgenimizi buraya çizmiş. Evet, B C D doğrusal demiş. Evet, bakın bu bir kırık çizgi değilmiş. Düz bir çizgiymiş. Onu söylemeye çalışıyor bize. Sonra baktığımız zaman arkadaşlar iki tane otuz derecemiz varmış. Biri D E C, bir de C D E. Evet, onlar da burada göstermiş kendisi. Onları da kullanacağız. A E dediğimiz dört santimetreymiş. Evet, burada görüyoruz. E D dediğimiz ifade dört kök üç santimetre. Evet, onu da yazmış. B C'yi de beş santimetre vermiş. Şekilde görüyoruz. A B X olarak isimlendirilmiş. Şekilde de yazılmış. Yukarıda verilere göre diyor A B yani X kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, şimdi sorumuza baktığımız zaman özel açılarımızı görüyoruz. Yani burada baktığınızda ilk başta otuz dereceleri görüyorsunuz. Hemen otuz otuzsa şuradaki açıyı bulabilirsiniz. Buradaki açımız da yüz yirmidir.
Özelliğini hatırlamaya çalışın. Şöyle bir bakın. Neydi özelliğimiz? Bu bir ikizkenar üçgendi. Eşit olanlara mesela biz C, C dersek burası yüz yirminin karşısı C kök üç olurdu. Evet, bunu düşündüğünüz zaman şöyle bakın birebir eşleme yaparsanız C'nin dört olduğunu söyleyebilirsiniz. Burası dört birimmiş. Şurası da yine aynı şekilde dört birimmiş. Evet, birinci adımı attık. Şimdi başka ne yapabiliriz diye düşünmelisiniz. E, bizim aradığımız ifadeye yoğunlaşın. Bakın bunu bulmak istiyorsunuz. O zaman bunun bulunduğu şu üçgeni kullanmaya çalışmalısınız. Burada neler biliyoruz diye bakacaksınız. Bakın bir kenar burada belli. beş. A C kenarında artık sekiz diye buldunuz. Çünkü dört artı dörttür. Bir de bakın burada yüz yirmi görüyorsunuz. Hemen yan tarafını söyleyebilirsiniz. Yani burası yüz yirmi ise o zaman yan tarafı altmış olacaktır. Evet, özel bir açımız var. Biz ne diyeceğiz? Özel açı görüyorsanız mutlaka dikme çizmelisiniz. Evet, ne yapacağız arkadaşlar? Buradan dikme çiziyoruz. Biz şunu hatırlatalım. Çok önemlidir. otuz görüyorsanız, kırk beş görüyorsanız ya da altmış görüyorsanız arkadaşlar dikme çizmelisiniz. Bazen siz çizim yapmalısınız. Buradaki ifademize baktığımız zaman altmış görüyoruz, doksan görüyoruz. O zaman şurası ne olacaktır? otuz. Hemen bu üçgenimizi bir kullanmaya çalışalım. otuz altmış doksan üçgenine bir bakın arkadaşlar. Şu an yeni öğreniyorsunuz. Mutlaka özelliklere bakın. doksandaki ifadeye baktığınız zaman burası dört artı dört sekizdir. Evet, doksanın karşısında sekiz varsa otuzun karşısında yarısı olurdu. Şu ifademiz o zaman sekizin yarısı dört olacaktır. altmışın karşısında ne olurdu? O da şöyleydi arkadaşlar. otuzdaki ifademizin kök üç katıydı. Yani altmışa yazacağımız ifade dördün kök üç katı olan dört kök üçtür. Güzel. Şimdi bakın artık biz x'e gitmek için şuradaki dik üçgeni kullanabiliriz. Burası doksan ise çünkü burası doksan derecedir. Ne yapacağız? beş diye bir ifademiz vardı. dört çıkarttığımız zaman buraya da bir kalacaktır. Hemen dik üçgen deyince aklımıza ne gelmeli hatırlarsanız Pisagor gelmeli. Şu üçgenimizde Pisagor yapmaya çalışın. Yapalım. Nasıl yapacaktık hatırlarsanız? doksandan başlıyorduk. Hipotenüsün karesi diyoruz. X kare eşittir. Dik kenarların kareleri toplamıydı. Yani bakın birin karesini alacağız. birin karesi birdir. Artı dört kök üçün karesini alıyoruz. dört kök üçün karesini aldığınız zaman dördün karesi on altı. Bu da üç diye dışarı çıkar. on altı çarpı üç kırk sekiz olur. Yani bunları topladığınız zaman arkadaşlar kırk dokuz yapacaktır. Karekökünü alırsanız da yedi olacaktır. Yani cevabımız E şıkkıymış. Sevgili gençler, şimdi sırada kırk beş kırk beş doksan üçgenimiz var. Bu da bir dik üçgen arkadaşlar ve ikizkenar dik üçgendir kendisi. Yani şöyle bir çizmeye çalıştığınız zaman kırk beş kırk beş doksan üçgenimizi iki tane kırk beş olduğu için bunun iki tane kenarı eşittir. Yani kırk beşin karşısındaki kenarlara biz A dediğimiz zaman Pisagor'dan doksanın karşısını A kök iki diye bulabiliriz. Ama tabii her zaman Pisagor yapmak zaman kaybıdır arkadaşlar. Şimdi tanıdık bir üçgen görüyorsak da hemen söylememiz lazım.
kırk beş kırk beş doksan üçgenini gördüğünüz zaman dik kenarlarımız A iken doksanın karşısını hemen kök iki ile çarparak bulmalıyız. Evet arkadaşlar, özel üçgenlerimizden üç tanesini gördük. Burada ana fikir şudur arkadaşlar. otuz görüyorsanız, altmış görüyorsanız, bazen de kırk beş derece gördüğünüz zaman bunlar özel açı olduğu için karşılarına dikme çizilir. Dikmeler çizdiğimiz zaman buradaki gibi dik üçgenlerimiz, tanıdık üçgenlerimizi görmeye başlarız ve hemen oradan da cevaba ulaşırız. Tekrar söylüyoruz. kırk beş kırk beş doksan üçgenimizde dik kenarlarımız birbirine eşittir. doksanın karşısı da dik kenarın kök iki katıdır. Sevgili gençler, öğretici güzel örnekler çözmeye devam ediyoruz. Yeni örneğimize baktığımız zaman bize A B C'nin bir üçgen olduğunu söylemiş ve çizilmiş buraya üçgenimiz. Devamında şöyle söylüyor. A B C açımız kırk beş derecedir demiş ve kırk beş dereceyi şeklimize yap koymuş. Evet, devam edelim. A B ifadesi altı kök iki santimetreymiş. A B'yi de buraya yazmış. B C dediğimiz ifade on dört santimetre. Onu da şeklimizde görüyoruz. A C uzunluğunu X diye isimlendirmiş ve şeklimize yazmış. Evet, yukarıdaki verilere göre diyor A C yani X kaç santimetredir? Evet arkadaşlar, hedefimiz belli. X'i bulmaya çalışacağız ve ipucu nedir diye baktığınız zaman net bir şekilde gözüküyor. Bakın burada bir özel açımız var. Özel açı varsa orada e, işte özel üçgenimiz olan kırk beş kırk beş doksan üçgeni var mı diye bakmalısınız. Şu an için yok arkadaşlar. O zaman ne yapacaksınız? Siz dikme çizeceksiniz. Bakın burada kırk beş derece mi görüyorsunuz? Özel açı olduğu için hemen karşısına dikme çizmelisiniz. Evet, buradan dikme çizdiğimiz zaman artık oradaki kırk beş doksan kırk beş üçgenimizi görebiliriz. Hemen yazalım bakın. Burada kırk beş görüyorsunuz. Burada doksan görüyorsunuz. E şurası da kırk beş olacaktır. Hatırlayın bunun özelliğini. İsteyenler de hemen bakabilir notlarına. Şöyleydi arkadaşlar. kırk beş kırk beş doksan üçgenimizde kırk beşlerin karşısı birbirine eşitti. doksanın karşısını düşündüğümüz zaman da buradaki kenarlarımızın kök iki katıydı. Yani A kök iki olur. Evet, şöyle baktığınız zaman şuraya A'nın altı olduğunu söyleyebilirsiniz. Bakın burası altıymış. E burası da altıymış. O zaman on dört diye tamamını biliyoruz biz. on dörtten altı çıkartırsanız bu tarafı da kaç kalır? sekiz. Artık arkadaşlar bol soru çözdüyseniz hemen görebiliyorsunuzdur. Ama göremeyenler için de söyleyelim. Şuradaki üçgenimizde isteyen Pisagor yapar. Çünkü bakın doksan derecemiz var. İsteyen de o tanıdık üçgenimizi görür. Evet, hangi üçgenimiz var burada arkadaşlar? Şöyle düşündüğünüz zaman bakın burası üçün iki katıdır. üç çarpı iki diye düşünebilirsiniz. Bu sekiz dediğimiz ifadeyi dört çarpı iki diye düşünürsek üç, dört, beş üçgenimiz vardır. üçün iki katı, dördün iki katı. O zaman burası da beşin iki katı dediğimiz ifade on olacaktır. altı, sekiz, on üçgeni arkadaşlar çok fazla kullandırılır. Zamanla zihninize kalacaktır. Eğer göremiyorsanız da doksan olduğu için Pisagor yapmayı tercih edin. Evet, cevabımız D şıkkıymış.
Evet sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimizi tamamlayacağız. Bakalım bize neler söylemiş. A B C bir dik üçgen demiş. Evet bakın bu bir dik üçgenmiş. doksan dereceyi de buraya koymuş. Onu da burada söylemiş. A B ile A C diktir demiş. Evet arkadaşlar, bu işaret şuradaki doksanı anlatıyor bize. Başka ne diyor? A C B kırk beş derece demiş. Bakın özel açı vermiş. Şeklimize bakıyoruz. Yerine yazmış arkadaşlar. B D beş santimetre. Onu da görüyoruz. Sonra bakıyoruz B C dediğimiz ifade dört kök iki santimetre. O da şeklimizde varmış. Şimdi devam ettiğimiz zaman D C'yi de X olarak isimlendirmiş. Şurası da X'miş. Diyor ki bize yukarıdaki verilere göre D C yani X kaç santimetredir demiş. Hedefimiz bu arkadaşlar. Onu bulmaya çalışacağız. Şimdi tabii sorumuzda ipucumuz bariz bir şekilde belli. Orada bakın kırk beş derece görüyorsunuz. kırk beş derece görüyorsanız hemen kırk beş kırk beş doksan üçgeni var mı diye bakmaya çalışın. Evet arkadaşlar, şöyle bir düşünün. Ben de tarıyorum bakın. Şu büyük üçgene bakmaya çalışın. Bu üçgenimize baktığımız zaman kırk beşimiz var. Bakın burada görüyorsunuz. E, doksanımız da var. O zaman burası da kırk beş derecedir. Yani büyük üçgende özelliğimizi bir yazmaya çalışın. Neydi olay? kırk beşin karşısındaki kenarlarımız birbirinin aynısıydı. Bunlara A dediğimiz zaman doksanın karşısı A kök iki olurdu. E bunu düşündüğünüz zaman bakın şöyle bir biraz dikkatli bakarsanız A'nın dört olduğunu hissedebilirsiniz. Evet burası dörtmüş. Burası da dörtmüş. Şimdi cevaba yaklaştık. Tabii bazen de yaptığınız işlemleri biraz geriye doğru sarmanız lazım arkadaşlar. Çünkü şekiller de iki üç adım olduğu zaman karmaşık gibi gözükebilir. Bu sefer ne yapacağız? Bu sefer de bakın şurada bir dik üçgenimiz var. Onu kullanmaya çalışacağız. Evet hemen hatırlayın bakın. Normalde Pisagor'dan da söylenir ama hemen görürsünüz bakın tanıdık bir üçgen. dört görüyorsunuz, beş görüyorsunuz. O zaman burası ne olacaktır arkadaşlar? Evet üç dört beş üçgeninden burası üç olacaktır. Hemen bunu fark edince artık cevabı söyleyebilirsiniz. dörtten üçü çıkarttığınız zaman x dediğimiz ifade bir olacaktır. Yani cevabımız A şıkkıdır.
Sevgili gençler, her konuda karşımıza gelen özel açılı üçgenleri çalışmaya başladık. üç ders sürecek arkadaşlar. Birinci dersimizi yaptık ve bu dersimizde önce otuz altmış doksan üçgenini çalıştık. Devamında otuz otuz yüz yirmi üçgenini gördünüz arkadaşlar. En son olarak da kırk beş kırk beş doksan üçgenini çalışarak dersimizi tamamladık. Bunlar çok önemli arkadaşlar. O yüzden notlarınızı güzel tutun ve soru çözerken onlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Yeni yeni öğrendiğiniz için mutlaka onlara bakın. Zamanla zihninizde kalacaktır. Evet, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.